Avrupayı Geziyorum serisinin ikinci bölümüne devam ediyoruz. Yani üçüncü sezonun ikinci bölümü bu. Ee, bu, bu seri toplam on sekiz bölüm falan sürecek. Ee, on sekiz bölümde tüm Avrupa'yı gezmiş olacağız. Bunda biliyorsunuz E T S iki gibi fazla bir şehir yok. Bu ara fazla doluyuz. O yüzden ee, biraz böyle simülasyon ağırlıklı gittim. Hepsi üst üste geldi. Range üstü, Range oradan öyle çekti. Assetto Corsa'nın modunu öyle çıkardılar. O öyle oldu, bu böyle oldu derken bayağı da bir yoğun şekilde yola devam edeceğiz. Çünkü Truckers M P'ye ProMods uyumluluğu geliyor. ProMods uyumluluğunun mesela videosunu çekmemiz gerekecek. Ee, zaten Twitch'te, e, E T S iki serimiz başladı. Mesela haftada en fazla iki gün E T S'yi ayırmamız gerekiyor. İşte P U B G'mizin turnuvası var. P U B G turnuvası. Arkadaşlar bayağı sıkıntılı bir şekilde Twitch'e gelerek hepsini ama hepsini izleyebilirsiniz. Ee, buraya da aynı şekilde serilerimin videoları devam edecek ama şu an herhangi bir seriye yine başlayamadım. Ee, G T A dört duruyor bir kenarda. Farmers Dynasty'ye devam edebilecek miyim? İnanın hiçbir fikrim yok ama devam etmeyi istiyorum. Ee, ne zaman devam etmek istiyorum? Bilgisayara yeni bir RAM aldıktan sonra Farmers Dynasty'de kaldığım yerden kasmadan bir şekilde devam etmek istiyorum. Eğer kasacak mı kasmayacak mı yine bilmiyorum RAM aldıktan sonra. Bunları bakacağız. Bu şekilde yola devam edeceğim. Şimdi en son Madrid'e mi gelmiştik? Bir yere gelmiştik. Oradan çıktık. Evet, Barcelona'ya doğru yolculuk yapacağız. Barcelona'ya varmak için yavaştan çıkmış bulunmaktayız. Şöyle yavaşlayalım. Buradan dönelim. Ya abi kontroller çok şey ya. Çok kötü. Çok eski bir oyun olduğundan bayağı hani yol tutuşu falan yok araçların. Onu aktarayım. Ee, yine de anları hatırlamak için bu oyunu oynamaya devam ediyoruz. Her neyse yolumuza biz devam edelim. Şimdi on sekiz bölüm falan sürecek bu dediğim gibi. Hani on sekiz bölümde bitirebilir miyiz? Ki bitecek, illaki bitecek. Çünkü on sekiz tane şehir anca var oyunda. Hatta on dokuz şehir var. Bunlar bir şekilde uzun yol olacak, kısa yol olacak. Bir şekilde bunları gideceğiz ve bitireceğiz. Ee, en az, ya en fazla üç ay ya da dört ay içerisinde ben bu seriyi bitiririm. Yani üç ay içinde biter büyük ihtimal. Onu aktarmış olayım.
Ee, yeni oyunlar devam edecek. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben iki bin on dokuzun başı çok böyle dolu geçmişti benim açımdan. Bir de iki bin on dokuzun sonu çok böyle dolu geçiyor. iki bin yirminin başı da aynı şekilde dolu geçebilir. Ee, daha neden dolu? Çünkü arkadaşlar sırada çıkacak olan A T S'ye Utah D L C var. E T S'ye Road to Black Sea D L C gelecek. Daha yapılacak çok şey var ya. Hani Fermas'a Fransa D L C gelmesi bekleniyor. Ücretsiz bir D L C gelecek. Bu ara full yani simülasyon çok ağırlıklı. Bakalım neler olacak. Bir şekilde zaman ayırıp devam ediyoruz. Bir yandan zaten devamlı her gün P U B G oynuyorum. Devamlı eğim artık kalı, elimin şeyini kaybetmemek için. Bir yandan öyle, bir yandan öyle. Bir de iş olayı falan girerse işin içine bittik yani. Hiç böyle normal bir zamanımız yok. Artık yavaştan biz de atılacağız hayatın içine doğru. Yani o yüzden pek fazla bir şey yok. Elimden geldiğince yine aynı şekilde serilerimi aksatmadan, oyunlarımı aksatmadan, sizleri aksatmadan devam etmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak. Bu yol düz böyle ya. Navigasyonu kapatalım. Direksiyon kamerası koymadım. Telefonumun şarjı yok. Ee, biliyorsunuz direksiyonu telefon çekiyordu. Telefonumun şarjı yok. O yüzden direksiyon kamerasını koymadım. Ama bir sonraki bölümde illaki olur. Bilmiyorum, bakacağım. Akşam oluyor. Konsol açılmıyor arkadaşlar. Konsol config dosyasından ayarlamaya çalışacaktım. Config dosyasında da çalışmıyor. Yok yani konsol diye bir kelime yok orada. O yüzden öyle bir kaldı. Ama bilmiyorum.
Paramızı yakalım. Abi oyunun akşamı bile güzel be. Yani oyunun akşamı bile değişik. Çok enteresan bir oyun. Geçmeyelim oraya. Ne kadar kaldı ya? Abi oyunun böyle olduğuna bakma. Haritanın araları bayağı uzun ya. Bu seriyi söz verdiğim gibi tüm şehirlerini gezeceğim bu haritanın. Hani şuraya gittik buraya gittik olmayacak. Tüm şehirleri gezmeye çalışacağım. Es geçtiğim bir şehir olmayacak yani. Onu aktarmış olayım bir kez daha. Gitmiyor ki araba ya. Ana son gaz basıyorum artık. Barcelona göründü. Bu arada aracın yakıtı da bayağı gitti. Aslında var ya biraz. Olmaz o gider. Sonraki bölüm alırız yakıtı. Oyunun akşamı çok güzel.
dokuz yüz kilometreyi devirdik şu an. Scania'mızla beraber. Manyak değil mi ya? Abi deli bu arada. Kusura bakma dayı, biraz önüne girdim. Allah, sen nereden çıktın? Oğlum sen niye gitmiyorsun? Manyak mısın? Nesin ya? Yürü. Allah Allah. Bak vurduktan sonra nasıl gidiyor bak. Manyak. Deli mi ne? Yürü lan yürü. Abi bu korna falan ne olmuş bunun? Niye çalışmıyor? Lan bir git önümden gerizekalı ya. Allah Allah. Manyak mıdır nedir? Pek bilmiyor herif. Bir de halbuki vurmaması lazım arabanın ha. Vuruyor. Çıldıracağım. Önde bayağı boşluk var arabanın çünkü. Normalde vurma mesafesinde değilim. En sonunda yoldan çıkardık adamı. Artık çok geç. Duramadım. <clears throat> Evet, burada dururuz ama. Dursa mıydık ki acaba hani eh, yeşil yandı.
Devam devam devam. Durmaya gerek yok. Şu şirkete gireceğiz. Yok, buradaymış şirket. Hep nedense aynı lokasyonlara bırakıyoruz yükleri. Şimdi bir sonraki bölümde e, şunu düşünüyorum. Biz bu bölgeyi açacağız, diğer bölgeyi açmamız gerekiyor. Diğer bölgeyi açmadan gidemiyoruz. Ee, para verip diğer bölgeleri açmamız... Aa doğru. Bilmiyorum. Belki para hilesi yapabiliriz bu bölümde. Sonuçta hani o kadar da önemli değil bu oyun. Hani sıfırdan bir hayat falan çekmiyoruz bunda. Hiç önemli değil ya. Ya bir sadece pedallarla gidip geliyoruz ya. Hani vites olayı yok ya şu oyunda, o çok kötü. Abi salıyorum ben ya. Saldım. Böyle close diyelim. on iki bin. Ee, speeding crash bin sekiz yüzde öyle gitmiş. Anladım abi. Şimdi şöyle ee, basarsak ekonomi, istatistik ya da navigasyondan. Ee, şimdi şu buraya geçmek istiyorum ben. Oraya nasıl geçebiliriz? Nasıl geçebiliriz? Nasıl seçeceğiz bölgemizi? Oraya geçmek için onu bilmiyorum. Dur bakayım. Bu da değil. Ekonomiden heh, şuradan. otuz bir bin liraymış buraya geçiş ücretimiz. Ee, abi get access derken hmm. Ne oldu şimdi, aldım mı ben oraya? Yo, tamam. Expense to Fransa. Ee, otuz bin. İşte şimdi buraya geçmek için paraya ihtiyacımız var. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. on bin lira. on bin liramız kalmış. Niyeyse bizim. Bizim paramıza ne oldu? Bizim paramızı çarçur ediyorlar bu arada. Her neyse arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Tam şuraya duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. O nasıl bir bitişti o? Neydi öyle roket gibi?